Yunan sanatı denilince hemen mimari gelir akla. Mimari denilince de tapınaklar. Tapınaklar en önemli yapı tipidir Yunan mimarisinin. Tapınaklarda sütunlarına göre üç türlü yapı düzeni vardır. Dor, İon, Korint. Yunan kültüründe Tanrı'nın evi kabul edildiği için tapınağa rahiplerden başka kimse giremez. Bu nedenle dışarıda yapılır törenler. Törenler dışarıda yapıldığından tapınağı diğer alanlardan ayırmak için etraf sütunlarla çevrilir. Dor, İon ve Korint işte bu sütun düzenlerine verilen addır. Dor düzeni sadedir. Sadeliğin güzelliğini simgeler bir bakıma. Bu yapıda sütunların kaidesi yani ayrı bir stilobatı yoktur. Sütunlar doğrudan tabanına oturur tapınağın. Sütunlar tek ya da birkaç parça taştan oluşur. Yivlidir ve alttan üste doğru incelir. Bir yüzeyin üzerinde çizgi biçimindeki sarmal girinti ve çıkıntıya verilen addır yiv. Ekunus denilen taş sütunun başlığıdır. Başlıkların üzerinde çatıyı taşıyan abakus denilen yastık vardır. Bu sütunlar birbirlerine baş taban yani arşitrav denilen düz taş blokla bağlanır. Arşitravın üzerindeki üçlü yiv yani triglif ve metop denilen kare boşluklar vardır. Bunlar kimi zaman süslenmiş, kimi zaman boş bırakılmıştır. Metopun üzerinde bulunan çıkıntılı kısım yani kornij ise saçak görevi üstlenir. Kornijin desteklediği çatı iki cephede üçgen bir alan oluşturacak şekilde meyilli yapılır. Bu alanın adı alınlıktır. Alınlıklar genelde kabartmalarla süslenir ve köşelere heykeller konulur. Asos yani Çanakkale Behramkale'de bulunan Athene Tapınağı Anadolu'daki Dor Tapınağı'na bir örnek. Atina Akropolü'nde yer alan Partenon Tapınağı ise bu mimari düzenin en ünlü örneği. Milattan önce 7. yüzyılda Yunanistan, Güney İtalya ve Anadolu'da Dor düzeniyle çok sayıda tapınak yapılmıştır.